Hazır mıyız? Havadan, karadan, denizden her türlü çekim yapıyorum sizlere. Daha ne yapayım? Daha nasıl çekme metodu varsa her türlü çekim yapıp bu güzellikleri size göstermeye çalışıyorum. Videoyu beğenip emeği destekleyin. Sadece başka bir isteğim yok. Evet, diğer plajlara giderken ki sahillerin güzelliği, görüntüsü, manzaranın güzelliği. Yani burada güzel bir plaja gitmek istiyorsun ama yolda yine gitmek istediğin plaj gibi aynı güzellikte bir sürü denize girebileceğiniz yerler var, plajlar var. Mesela soranlar oluyor, ucuz nerelerde kalabiliriz diye. Böyle merkezin on beş dakika uzaklığındaki yerlerde kalabilirsiniz. Buralar biraz daha tenha, biraz daha ücra sapa yerlerdir. Ama konaklama biraz daha ucuzdur. Merkezden biraz uzak olduğu için. Surin Beach'e giriş yaptık. Size gösterebilmek için biraz daha içeri sokuyorum motorla. Etrafı gösterebilmek için ne var ne yok. Evet, burada Phuket'te yemekler kötü kokmuyor Pattaya'daki gibi. Pattaya'da, o burada da deniz manzaralı masajcılar var. Bayağı güzel turistler var ya. Ruslar doldurmuş burayı. Evet, böyle bir iki kilometre boyunca, sahil boyunca böyle bir plaj var işte. Motoru park ettik. Şimdi yayan devam ediyoruz. Böyle denize sıfır, deniz manzaralı seyyar masaj salonları da var.
Ortam iyi gözüküyor. Ortam, manzara şimdiye kadar çok iyi gözüküyor ya. Sahilini de çekip göstereyim sizlere. Harika bir plajı var. Sizi denize götüreyim. Denize sokayım, birlikte yüzelim. Bayağı sıcak şu an. Öğlenin saat ikisi. Güneşin en sıcak, en yoğun olduğu zaman. Size etrafı göstereyim. Böyle bir plaj. Mükemmel bir kumsal. Neredeyse hiç taş yok. Yukarıda şezlonglar, palmiyelerin gölgesinde. Nasıl, güzel mi? Süper ya. Şu manzaraya bakın. Harika denizi var. Harika plajı var. Anlatılmaz yaşanır ya. Evet. Böyle plajlara, böyle güzel yerlere, rüya gibi, dünyadaki cennet gibi yerlere gelebilmek için sadece çantanızı alıp çıkmak yetmiyor maalesef. Burada günlük masraflar nereden baksan kırk elli doları bulabiliyor. Yiyecek, içecek, konaklamada dahil.
Yani sadece gezgin kafasıyla gelmek çok kolay değil buraya. Biraz birikiminiz olması lazım. Hani size alın çantanızı çıkın gelin diyenler aslında çok da doğruyu söylemiyor. Tamam, onlar size daha cazip geliyor, daha yakın geliyor onların söylediği ama ben işte gerçekleri söylediğim için onlar daha çok izleniyor, takip ediliyor. Gerçekleri söyleyenler, doğrucu Davut olanlar çok izlenmiyor, takip edilmiyor, sevilmiyor. İsterseniz ben de size böyle onlardan daha özendirici hayatları yaşayıp çekebilirim. Hiç sorun değil. Onlardan kat kat daha fazla eğlenceli videolar, gece hayatı, en güzel kızlarla birlikte videolar çekebilirim. Hiç sorun değil. Ama siz bunlara ulaşamazsınız. Bunlara ulaşmak kolay değil. Para isteyen, yani bir bedeli olan şeyler. Buraya gelip bunları yapabilmek için bir bedeli var. O kadar kolay değil, o kadar basit değil. Buraya gelmek bile, gerçi ben son günde bileti almama rağmen on üç bin lira tuttu. Hadi siz aylar öncesinden bileti alın. Sadece buraya gelmek bile, tek yön gelmek sekiz bin lira. E dönüşü, dönüşüyle birlikte on altı bin lira. Yani minimum günde kırk elli dolar harcasanız hesaplayın işte, yani hiç de ucuz değil aslında. Ama parası olan, maddi durumu iyi olanlar için buraya mutlaka gelmeli. üç sene öncesinde buraya geliş daha da kolaydı. Her geçen sene buralara gelmek zorlaştığı için, yani Türkler açısından, çünkü paramızın değeri, ülkemizin itibarını, ülkeyi yönetemeyenler, düzgün yönetemeyenler yüzünden paramızın değeri her geçen gün düşüyor. O yüzden buraya gelmek daha da zorlaşmadan bir an önce gelseniz iyi olur. Hem buraları da bozulmadan, halen böyle saf güzelliği varken, temizken buraları. Fazla söze gerek var mı? Anlatmaya gerek var mı sizce? Buraları Ruslar doldurmuş zaten. Ruslar yaşamayı bildikleri için, hayattan zevk almayı bildikleri için onlar doldurmuş burayı. Yani neden siz gelmeyesiniz? Neden siz de bu güzel yerlerde güzel vakitler geçirmeyesiniz? Güzel tecrübeler edinmeyesiniz? Plaj harika ya. Hani sadece buraya gelene kadar bile yolda gördüğümüz plajların bundan hiçbir farkı yok. Türkiye'de böyle güzel plajları birkaç yandaşa, mafya falan peşkeş çekiliyor ya böyle Türkiye'deki güzel plajlar. Burada ise ücretsiz, istediğiniz gibi hiçbir giriş ücreti ödemeden böyle güzel plajlarda, harika denizde yüzebilir, Harika kumsalında güneşlenebilirsiniz. Stres atabilirsiniz. Yani buraya geldiğinizde benim kafamdan Türkiye çıkmıyor. O kadar otuz beş senedir Türkiye'nin stresini bedenimizde şey yaptığımız için, taşıdığımız için ister istemez ülkeni unutamıyorsun. Yani sizleri düşündüğüm için de bu videoları çekiyorum. Buraya geldiğinizde kısa süreli de olsa stressiz bir ortamda çok güzel tatil yapabilirsiniz. Türkiye'nin stresinden uzaklaşıp Türkiye'de insanlar nasıl stresi, nasıl geçim derdi, ekonomik sıkıntılar yaşıyorsa burada da tam tersi. Burada enflasyon yok. Her gün neye zam gelecek diye düşünme derdi yok. Burada sadece insanlar böyle denizin güzel kumsalın tadını çıkartıyorlar. Evet, ortam bu şekilde. Çok güzel turistler de var burada. Hani buraya gelince çok şey derdi yok açıkçası. Hani bekar erkek olarak da gelseniz burada insanlarla tanışmak çok zor değil. Çok kolayca arkadaş olabiliyorsunuz. Mesela ben buraya geldiğimde daha ilk günden biriyle tanıştım. Mesela ilk günden biriyle tanıştım, oturduk bir yerde, takıldık, sohbet ettik. Ertesi gün başka birisiyle daha tanıştım. Buranın yerel insanlarıyla tanışırsanız, arkadaş olursanız tatil sizin için daha kolay olur. Mesela ben şu an Phuket'te çoğu zaman ulaşıma para vermiyorum. Bu çektiğim gezi videolarını, plaj videolarını hep arkadaşımla geliyorum. Onun motoruyla gezip geliyoruz. Burada ulaşıma çok para vermiyorum açıkçası. Bazıları motor kiralayın, araba kiralayın falan diyor ya. Eğer aktif biriyseniz, sosyal biriyseniz o masraftan da en azından kısabilirsiniz. Ve ayrıca arkadaşlar, beni çok fazla şu anda takip eden sadık kitlem yok. Sadık abonem yok ama beni uzun zamandır takip eden, çok az takipçim olduğu andan itibaren takip eden birkaç kişi var. Onları biliyorum mesela. Benim diğer fenomenlerden, diğer içerik üreticilerinden farkım sizlerle daha fazla ortak şey yapabiliyorum. Mesela tekne aldığımda beni takip edip de balığa gitmek isteyen biri vardı. Normalde ücretli gelmeyi düşünüyordu tura ama ben onu mesela bedavaya çıkartmıştım. Öyle imkanım olduğu zaman sizlere yardımcı olup Yemek videosu çektiğimde birlikte yemek yiyebiliyoruz. Sahip olduğum bir şey imkan olduğunda birlikte yapabiliyoruz. Beni takip edip desteklerseniz sizden çok bir beklentim yok. Ben kanalı büyüttükçe buralara birlikte de gelebiliriz yani, neden olmasın. Ben eninde sonunda yapacağım, başaracağım. Ya bu zamana kadar kimleri kimleri meşhur ettiniz. Ben size daha kaliteli içerikler çekiyorum. Daha fazla bilgiler veriyorum. Sizin kazıklanmamanız için ben kendim gerekirse kazıklanıyorum. Para kaybetmemeniz için elimden geleni yapıyorum yani gittiğim yerlerde, gezdiğim yerlerde her açıdan her türlü bilgisini veriyorum. O yüzden siz beni desteklerseniz çok daha çılgın videolar gelecek yani. Hem Tayland'dan hem de dünyanın başka yerlerinden de videolar gelecek. Yani sizden tek isteğim videoları beğenip kanala abone olmanız yeterli yani. Başka bir isteğim yok açıkçası. Sadece harcanan emeğin biraz farkında olup kanalı büyütmeme yardımcı olmanız. Başka bir şey istemiyorum yani sizden. Ki buraya geldiğinizde sinir, stres hiçbir şey kalmıyor. Nasıl kalsın ki? Baksanıza şu ortama. Palmiyelerin gölgesinde, ılık bir denizin içinde, harika bir kumsalda, etrafta model gibi dünyanın her yerinden gelmiş güzel insanlar var. Nasıl stres olsun ki? Yani dediğim gibi siz beni desteklerseniz, sadık izleyicim olursanız buralara birlikte de gelebiliriz. Sizlerin de dahil olduğu şeyler yapabiliriz ilerleyen zamanlarda. Şu anda ben kendi masraflarımı bile hiç yani yüzde birini karşılamıyor YouTube gelirim ama yine de kendi cebimden harcayıp da gelip sizlere çekim yapıyorum. Buraları gösterebilmek için. Böyle güzel videolar izlemeniz için emek ve çaba harcıyorum. Videoyu kapatayım artık böyle güzel bir yerde. Videoyu beğenip kanala abone olun. Beni destekleyin ki birlikte böyle güzel yerlere gelip videolar çekebilelim sizlerle de. Hadi diğer videolarda görüşmek üzere. Daha çok güzel videolar çektim. Tayland'dan, Phuket'ten de, Pattaya'dan da. Diğer videolara göz atıp izleyebilirsiniz. Onları da görüşürüz. En son plajını da yürüyerek göstereyim.
Burada denize girdik. Drone çekimi yaptık. Denizin içinde su altı çekimi yaptım. Havadan çekim yaptım. Karadan çekim yapıyorum şu anda. Yani çekilebilecek her şekilde çekim yapıyorum sizler için. Daha kaliteli, daha güzel, daha farklı alternatifler her açıdan görebilmeniz için. Yani o kadar emek var. Şöyle sırtımda resmen bir beş on kilo ağırlıkla gezip çekimler yapıyorum sizlere. Evet, plajların güzelliği. Yani bir beğeniyi çok görmeyin artık sizde. Bunun gibi çok daha fazla videolar çektim. Diğer videolara da göz atabilirsiniz. Tayland'da başka nerelere gidebilirsiniz. Tayland hakkında ne merak ediyorsanız hepsinin çekimini yaptım. O yüzden kanalı takip ederseniz, hatta Instagram hesabımı takip ederseniz YouTube'da paylaşmadan önce görürsünüz nerelere gidip gezdiğimi. Evet, videoyu sonlandırayım artık böyle güzel bir manzara eşliğinde. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.